kız kardeşi Alice, Londra'dan ayrılarak babalarının kumandanı olduğu İngiliz garnizonuna katılmak üzere New England'a varıyorlar. Babasının komutası altında Alice'in nişanlısı Duncan'da var. Fakat İngilizler ve Fransızlar arasında savaş patlak veriyor. <laughs> ...o benim. Tüfeğim senin okundan daha hızlıydı. Hı, hızlı olan senin dilin. Sen daha tetiği ararken... ...benim okum onu hakladı. Salyangoz tükrü. Kirli çoraplar. Hmm. <gülüyor> <gülüyor> bah, Piva pibahuntra da kol kot. Gücünüze, hızınıza ve cesaretinize saygı duyuyoruz. Ölümünüze sebep olacağımız için çok üzgünüz. Cömert hediyeniz için sizlere müteşekkiriz. Umarım etiniz sulu ve tazedir. Çünkü kemer tokalarımız uzun zamandır bel kemiklerimize sürtünüp duruyordu. <laughs> evet, evet. evet. İşte geldi. Evet. evet. Geldi. evet. evet. Aa, bak burası Portland. Ay şapkam. Zavallı küçük şapkam. <laughs> Artık yeni dünyadayız Alice. Artık onlara ihtiyacımız yok ki. Ben gidip Duncan'ı bulacağım. Bora. Yardım etmemi ister misiniz bey? Çok naziksiniz. Ora. Bu beyefendi bagajlarımızı taşımamıza yardım edecekmiş. Aa eşyamız. Ah. Aa olamaz. Durdurun dron her sese dur Giysilerimiz, mücevherlerimiz, her şeyimiz gitti. Bundan daha kötüsü olamazdı. Kötüsü olamaz mı diyorsun? Çok erken konuştun. Zavallı pembe elbisem. Kendine bir bak. <laughs> Duncan seni şimdi görsün. Eğer burada olsaydı gülünecek bir şey de olmazdı Cora. Bekle şu asker bize yardım edebilir. Cora bekle. Cora buraya döner misin lütfen? Üzgünüm bayan. Fakat şu anda savaştayız. Bize bir açıklama borçlu olduklarına inanıyorum. Kız kardeşim ve ben İngiltere'den henüz geldik ve başımıza gelen bu korkunç şeylere inanamayacağım. Vay canına! Fransızlar kolonilere saldırıyor. Edward Limanı'na giden tüm yollar kapalı. Fakat oraya babamızın yanına gitmek zorundayız. Üzgünüm bayan fakat şu anda savaştayız. Savaş, Savaş mı? National Windsor, <laughs> ateş, beyo. Edward kalesine doğru ilerle Duncan. Orada iki gün içinde takviye desteği ihtiyacımız olacak. Ama Cora ve Alice'in durumu. Biz de kraliyet askerleriyiz. Görev başta gelir. Duman yükseliyor. Ben hemen ayrılmalıyım Albaymur. Burada. Ah, bu gerçekten de benim mi? Teşekkür ederim. Hey, Ankasın bana verdiği şu bıçağa bakın, ne kadar güzel. Çok güzel diyeceğim. Geyik eti çok lezzetliydi. Meri'nin harika aşçılığı sayesinde. Teşekkür ederim. Dişlerim mutluluktan dört köşe oldu. Askerler milis kaydetmek için adam arıyorlar. Katılmayı düşünüyor musun Liam? Tabii ki de katılacağız. Fransızlara günlerini göstereceğiz. Bang bang bang. Ülken için savaşmazsan onu kaybedersin öyle değil mi Avkay Senin yaşlarındayken ormanda bir gün bana bir puma saldırmıştı. Sana o iyi hikayeden hiç bahsettim mi? Hı <laughs> hı. Hanson kayasının yakınlarındaydım ve birden karşıma çıktı düşünmek için pek de fazla zamanım yoktu. Eğer ben onu öldürmeseydim, eminim o beni öldürecekti. Neyse ki ondan daha hızlıydım. Hı. Söylediğine bakılırsa çok yaşlı bir pumaymış. <gülüyor> <gülüyor> Belki de öyleydi. Fakat bana öldürmek için tek haklı sebebin olduğunu öğretti. Hayatta kalmak. Bunu unutmalıyım. benziyor. Bence çok erken konuştu. Cansın çiftliği. hırsızlık yapmak için gelmediler. Öldürmek için geldiler. Bu savaşın kara çemberi. Bu onlar Fransız ordusuyla ittifak yaptılar. Tüm İngiliz yerleşim yerleri zarar görecek gibi. Sence tehlikedeler mi? Babam ve Duncan cesur askerlerdir. Peki biz ne yapacağız? Kesinlikle dönmeyeceğiz. <laughs> Bırakın ne yaparlarsa yapsınlar. Beni evimden kovamazlar. <gülüyor> <gülüyor> Torunların için endişe duymuyor musun? Herhangi bir tehlikede değiller. Yolcu arabasıyla Portland'dan geliyorlar. Yüzün neden değişti? O yol oldukça güvenli. Artık değil büyük anne. Nereye gittiğinizi söyler misiniz acaba? Edward kalesine. Buradan itibaren sadece askeri konvoylar var. Fakat kaleye gitmek zorundayız. O zaman yürümek zorundasınız. Hey, geride dersin? durun. Aa. Geride durun dedim. Hey, oh. <laughs> bırakın beni. Sizi gidiyaramazlar. Bırakın. <laughs> oh. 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 Affedersiniz, Edward Kalesi'ne gideceğinizi söylemiştiniz. Evet bayan, doğru duymuşsunuz. <laughs> Oraya da varacağız. Üstüne bahis oynayabilirsin. Biletimizi ödeyemeyeceğiz. Hiç paramız yok. Eğer bizi de yanınızda götürürseniz çok müteşekkir oluruz. Peker, gidebilirsin. Fakat tüm sorumluluk size ait. Yeniden yoldayız. Burada paraya değil cesarete ihtiyacımız var bayan. Gelirken yanınızda getirdiniz mi? Bundan emin olabilirsin. ...barikatı oluşturun. İlerlemelerine izin vermeyin. Kaçın o zaman sizi korkaklar. Kaçtığı yok. Kabilesindeki diğer adamları alana çağıracak. Çok geç olmadan buradan çıkmak zorundayız. Şu anda zaten çok geç. ...çok iyi... ...tek atışta onu bir çakal gibi düşürdün... Ha? ...o bir çakal değil... ...insandı... ...ve silahsızdı... ...askerlerimin hayatını kurtardınız... ...onlar da insan... ...ve şimdi hayat kurtarma sırası sizde... ...bir yolcu arabası Portland'dan yola çıktı... ...eğer onları uyarmazsanız... ...bir katliam olur... ...bana verilen emir bu askerleri... ...Edward kalesine götürmek... ...kolonedekiler korkarın başlarının çaresine bakacak... Yani emirlerin onların hayatından daha mı önemli diyorsun? Çok güzel. Ne olacaktı ki? Çok üzgünüm. Beyaz adam kendi zulmünden başka her şeyi görür. Onları kurtaracağız. Ha? Hele geyik yavrusu çok tatlı. Kesinlikle muhteşem. Evet, harikadırlar. Derisini yüzer yüzmez pişirmek zorundasınızdır. Aksi takdirde etleri yaşlı bir kunduz kadar kart olur. Bir çocuk bir yavruyu gerçekten yiyebilir misin? Bunu nasıl yaparsın? Doğal olarak ne yaratılmışsa biz onu yiyoruz bayan. Geyikler, kunduzlar, yılanlar... Yılanlar mı? <laughs> Jeremy konuşmaz. Fakat ne demek istediğini gayet güzel anlatıyor. Aleka kekahos, ziyi kahua. Buronlar buradan bir saat önce geçmişler. Bu yılan çorbası değil, değil mi? O, olamaz, ama bu içilmez ki. Hı? Burada ne yapıyorsunuz bayan? Manzaranın tadını çıkarıyordum. Sizin bir şerit gibi dalgalanması ne kadar hoş değil mi? Görebiliyor musun? Sanki üzerimize doğru geliyor. Ne yazık ki siz at sırtında gelmez. Geç! hepiniz savunma pozisyonunu alın. <laughs> Kadınlar ve çocuklar arabalara.

Yardımınız olmasaydı şimdi ölmüş olurdu. Teşekkür ederim. Buronlar bu civarda çok nadir görüldü. General Montclam idaresindeki Fransızlarla savaş ittifakı yaptılar. Bu yerli kızıl deliller. Onlara hiçbir zaman güvenemezsin. Şimdi iyilerle kötüler arasındaki farkı öğrendin. Sizi uyarmak için geldik ama sanırım birazcık geç kaldık. Sizin sayenizde geri çekildiler. Yarın sabah gün ışırken daha büyük bir kuvvetle geri geleceklerdi. Karanlık bizi uzun süre saklayamaz dostum. Şu anda bir karar vermemiz gerekiyor. Burası kötü bir yer değil fakat sayıca bizden çok fazlalar. Buradan çıkış için tek bir yol var. Çıldırmış olmalısın dostum. Karşıya geçemeyiz. Akıntı çok güçlü. İnsan zinciri oluşturacağız. En güçlü kim? Pekala sen ilk ol. <laughs> Hadi çocuklar kaybedecek zamanımız yok. Tamam. Pekala hanımlar ve çocuklar. Hadi hanımlar korkmayın. Sizin de yapacağınız çok şey var merak etmeyin. <laughs> Bu ne cüret? Sonradan bastığım benim ayağım. Görünüşe bakılırsa İngiliz kedicikleri suyu hiç sevmiyor. Başarabiliriz diye düşünüyorum. Fakat birbirimize destek olmalıyız. Sıra sende. Bizim için endişelenme. Sonra görüşürüz. <laughs> Gidelim. بسنة الرشاة هيا Aşağıya Ona bak Formanın içine çabuk Gidelim Acele edin Edward Kalesi uzakta değil Bugün ölmek için bizim günümüz değildi. Fakat bir süre bundan emin olamadım. Hey, Unkas. Hayatta ve iyi. Balık akıntıya karşı yolunu buldu ve şimdi bir kuşun kanatlarıyla ormanın içinden çıktı. konuşturdunuz bayan? Teşekkür ederim Jeremy. Size de Bay Stevens. Eğer şu üç cesur adam bizim için hayatlarını feda etmeseydi... onlar bizi öldürmüş olurdu. Onlar ölmedi. Bora tatlım çok üzgün olduğum belli. Onları unutmak için elinden geleni yapman gerekiyor. Onlardan birini hiçbir zaman unutmayacağım.